Şurada kıyafetlerim var. Bunu alır mıyım emin değilim. Bu uzun bir eşofman. Ama İstanbul soğuk olabilir diye alacağım. Bir tane de ceket alacağım. Bunların da içinde ayıklamalar yapacağım. Hangisi oluyorsa üstüme, hangisinde rahat edebileceksem onları alacağım yanıma. İlk tek başıma seyahatim oluyor bir yandan da. Bakalım nasıl geçecek ya. Meraklıyım. Evet, çantam tamamen hazır. Ön gözüne şöyle SD kartları koydum. Tabii ki de çok lazım olacağı için. Buraya Sarp'ın hediyesini koydum. Yanıma bu çantayı alacağım. Şu çantayı da alabilirim, emin değilim. O zaman ben cihazlarımı şarja koyuyorum. Ondan sonra da biraz dizi izleyip yatıp uyuyorum. Sabah görüşürüz. Günaydın arkadaşlar. <laughs> Saat 4.30 şu an odaklarsa. 5.30 gibi yola çıkacağız. Bodrum buradan 1,5 saat. 6-7 gibi orada olacağız büyük ihtimal. En geç 7.30 diye düşünüyorum. Uçağa parfüm almadıkları için bunları bırakıyorum. Bir de Sarp'ın hediyesi normalde paketteydi ama alüminyum folyoları açıyorlarmış. O yüzden mecbur paketini açtım. Arkadaşlar şurası dış hatlarmış. İç hatlar da şurada bir yerde, küçük bir yer. Ben <laughs> burada indim yanlışlıkla ama uyardılar beni. Teşekkür ediyorum yani gerçekten. Güvenlikler yardımcı oldu. Şimdi beni daha ileriye bırakacaklar. Yürümek zorunda da kalmayacağım. Orada kocaman yer yapmışlar. Yemin ediyorum telefonu düşüreceğim diye korkuyorum ya. Bu arada hava da bir soğuk. Yanıma ceketimi aldım Allah'tan. İstanbul umarım sıcaktır. Birazcık, birazcık. Yani hayırlısıyla uçak yolculuğunu atlatırsam gerisi kalanı kolay diye düşünüyorum. Bakalım. Sosyal mesafe. Arkadaşlar geçtim köşeye oturuyorum şu an. Daha 2 saat var ve bir tane uçak iniyor şu an. <laughs> Uçakları izliyorum. Bu arada uçaklar çok büyük gibi gözüküyor ama o kadar büyük değilmiş. Yani bana göre. Bu arada havalimanı ilginç bir yer. Çünkü yanımdan az önce CZN Burak geçti. Los Pollos'un sahibi Gustavo mıydı neydi? Breaking Bad'deki o geçti. Taksim dayı geçti. Herkes benziyor yani, birbirine benziyor.
İndim, paramı yatırdım. Şimdi çıkışı bulmaya çalışıyorum. Gideceğim, Sarp'la buluşacağım. Havaşı bulacağım bir de. İstanbul'la ilgili ilk söyleyeceğim şey kalabalık. Evet. Sarp şu an şaşırdı arkadaşlar hangisine bineceğimizi. Kanka bir saniye durur musun ya? Doğum günün kutlu olsun.
Valla.
Vallahi. <laughs> Ama tek hediyelik bulduğum kupaydı kanka.
I love dedin mi?
Bak.
Squid Game ha? Oğlum hiç de sevmem.
Sever misin? <laughs>
<laughs>
Oğlum Ege'ye soruyorum Squid Game sever mi? Yani bardak abi, ne bileyim. <laughs> Bugün arkadaşlar hava, kara, deniz hepsini seyahat ediyorum. Hem de Sarp Solakoğlu ile. Burada hızlıca bir söz söylemem lazım. Şey desene, nereye dönersen dön popon arkanda.
Çok klasik oğlum. Hayat bir gün, o da bugün.
Allah cezanı. Ben gidiyorum. Sarp abim bana İstanbul'u öğretiyor. Canım abim. Sarp bu bizim ekran. Bakın arkadaşlar Sarp Solakoğlu ile oynuyorum. Muazzam. Mesela şey çeksene, İstanbul'u bilmeyenler için ya da İstanbul'u bilmeyenin birini gezdiriyorum.
Yaptım zaten.
Ben böyle.
İstanbul'a hoş geldiniz yaptım.
İstanbul'a hoş geldiniz. Çok hızlanırım lan.
Yok lan.
<laughs> Düşmeyeyim şöyle Michael Jackson gibi. <laughs> Arkadaşlar dön dolaş sonunda geldik, yemin ediyorum.
Gider falan.
Bittim bittim ya.
Nerede şu an?
Sarp Solakoğlu'yla yürümeyin.
Ama bir
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar tuhaf bir yere girdik şu an. Çok gürültüden vloga ses gelmiyor olabilir. Biraz müzik altı geçebilir bu sahneler. Ege Kaslı Köpke'yle ve Kendeles'le buluşmaya gidiyoruz. Sarp Solakoğlu'ndan sıkıldım artık çünkü. Lan! <laughs> Tam küfür ediyordum arkandan. Ne yapıyorsun?
Eyvallah.
Selam arkadaşlar, bir Can Emes'le tanışın. Bu Can mı?
Kanka o kuzen ya, gidecek şimdi.
Kuzenim mi? Ha tamam. Bizim çocukları gördün mü? Spider-Man var lan orada.
Bak şurada P-Queen var.
Pikuin mi?
He.
Hadi. Aa gördüm lan.
Arkasında da Can Sungur var.
Can Sungur mu?
He.
Pikuin'i görelim yeter abi.
Abi sırayı görmüyor musun sen P-Queen'in?
Bağırayım mı Pelin selam diye. Sende ne yazıyor? Can. Can MS.
TikTok yazıyor.
Orada bir Can MS yazıyor.
Şey yazmıyor bende. Senin şirketin mi var oğlum?
Bende YouTube yazıyor. Sen komple bir Can MS'sin yani.
TikTok mu yolladı bizi? Aynen.
<laughs> Oğlum yanlış biri değilim bak, ensesine vuracağım.
Abi bilgisayar.
<laughs> Aa kardeşim. Egeciğim. Biraz terledim de kusura bakma.
Sıkıntı yok.
Sen de terlemişsin, Allah belanı versin. <laughs> Ne haber be? Sonunda be.
Oo kendine. Sen beni tanımıyorsun gerçi de ben seni tanıyorum.
Alışırız ya şu an, ne olacak?
Yonas Mers kanka. Kamerayla tanışıyorum ben insanlarla.
Oha, kendimi görebiliyorum lan ben buradan.
Çok iyi değil mi?
Ne vlog kamerası mı bu?
Satayım sana.
Kaça?
Bilmiyorum.
Bak onun detayları.
<laughs> Onu konuşalım. <laughs> Merhaba bro. Sen YouTuber mısın?
Eski TikTok'ta.
Linkini de çekeceğim, gel. <laughs>
Kaç hala.
Bana vloga malzeme çıksın abi, ben onu istiyorum. <laughs> Arkadaşlar kameradan telefona geçtim, ses almama durumu olabilir diye yanımda Kaslı Köpke.
Body shaming yaptı bana, çok kısaymışsın dedi. Çek, çek, çek.
Oy. Baba, Sarp Solakoğlu gerçek yüzü.
Ha, sanki 1-2 metre.
Kendine ifşa alıyor hadi. Kendine ifşala.
Bana dedi ki sen çok kısaymışsın ve güldü. Body shaming yapıp güldü. Böyle de ahlaki değil, düşük bir influencer.
Yazıklar olsun. Arkadaşlar basın. Bir saniye lütfen. Ring mi? Nerede? Hadi bir can MS vs ben. Hadi. <laughs> Şurada da oyun oynuyorlar. Ne oynadıklarını bilmiyorum.
Day night.
Burada Kendeles.
Ara baby shout.
Kendeles'i YouTube'a başlatıyoruz arkadaşlar. Kanalını aç. İlk bak buradan gelecek 100 abone. <laughs>
İlk 100 abone benim canımdır. Onlar candır.
Güzel oğlum. Onlar candır. 3 haftalıklar bu videoyu like atar.
Evet. Bir de Instagram'dan da takip ederler.
Instagram'dan ikimizi de takip ederler. İki skeççi buluştu bak. Skeç çekiyorsun değil mi?
Şunları evet.
Tamam. Ben de skeç çekiyorum.
Bunu takip etme. Bunu
Skeç çekenin kendine saygısı yoktur.
Ya sen mi git?
Aynen.
Hadi bak Yonas yapıyor.
Saz kardeş.
Dedi Minecraftçı dedi.
Yonas Mers. Yonas Mers
Aynen.
Tamam öv beni biraz daha.
kaliteli yapıyor da kendine.
Öv beni biraz daha.
Yonas Mers kraldır, kendine çöp.
En azından benim kardeşim benden daha ünlü değil.
Oy! Duymadın mı? En azından benim kardeşim benden daha ünlü değil dedi. Kendeles acımıyor baba. Abi Big Bang gitmiş ya. Orada mı? Lan! Abi köşeden çık. Oğlum araya girelim bak. Sıra var.
Abi bağır bağır. Fotoğraf çekelim.
Yana herif bağırıyor mu Pelin diye? Çok ciddiyim. Şuradan bağıralım sadece.
Sıra var ya, o yüzden. Abi biz YouTuber'ız ya, bir ayrıcalığımız olsun. Şey lan, yeni yıla giren adam, yeni yıla giren adam.
Dedim bence.
Önümüze bak.
O kim oğlum?
Oduncu şeydi hani.
Görmüyorum, boş ver ya.
Solda lan gidiyor bak. Yeni yıla girerken
Aa Yiğit Alp Çal. Bilmem ne. Oğlum bu sıra buradan mı başlıyor?
Hayır. Evet.
Abi bak şu yandan Pelin diye bağıralım kaçalım. Rica etsek mi lan öndekilerden?
Ya oğlum bilmiyorum ya.
Kanka kim verir?
Abi çok istiyorum ya.
Çok istiyorum. Ben de çok istiyorum. Ya oğlum çok tatlı ya.
Arkadaşlar Pikuin'in artık fotoğrafım var.
Beni uzaktan değil, sosyal mesafeli fotoğraf.
Abi yaklaşabildiğin kadar yaklaş, boş ver gel.
Bence aynen girmeye çalış.
Böyle böyle gitsem giderim bak. Lan aa göremiyorum adamı.
Berkin kardeşim.
Abim.
Abim ne yapıyor abi?
Kankam ne yapıyorsun ya? Gel gel.
Yansana.
Arkadaşlar Berkin Ceylan ya adam adam. O adam burada.
Abi çok soğukkanlısın.
Abi çok... Oğlum biz benziyormuşuz lan.
Değil mi? Benziyoruz bayağı. Harbi benziyoruz ha.
İkizim. Vay kardeşim. Ne haber?
Hocam. Hocam size bir şey söyleyeyim mi? En çok Marvel'da gülüyorum ben.
Ya sen adam sıcak. Kendilesin yanında dedi bunu da kıskansın. Kendiles. Bak ne diyor, duydun mu?
Ben buna da gülüyorum. Ben buna da gülüyorum.
Duydun mu?
Ne olacak?
Lan beni övüyor oğlum.
<laughs> Seni de övüyorum hadi.
Bak burada kim var oğlum? Gel buraya gel.
Nasılsın ya? Görüşmüyoruz ya bayağı.
Yıllar sonra buluşma be.
Adamlar her gün beraberler.
Bir yerde pinti var. Çekilin lan. <laughs> Direkt. Hoşça kal. Kendine iyi bak. Arkadaşlar görüyorsunuz. Sarp Solakoğlu'yla fotoğraf çekilmiyorlar. Ben de çekiliyorlar. Yani. Aa, ne haber Sarp'ım?
Oğlum o çocuk bizde de fotoğraf çekildi ha.
Tamam Sarp, en ünlü sensin Sarp.
En ünlü sensin ya. Oğlum ben buna sonra kendi eleştireyim bak. Beni kızdırmayın. Bu ne lan 90'larda Minecraft? Abi beni kaldırın, ben şöyle bir çekileyim. Yanından şöyle biri geçiyor. Muzmuş. Abi bana koltuk lazım. Şunun birini çalalım ya.
Kardeşim ben sana hemen bir sponsor.
Oğlum ben iki tane koltuk kırdım kilomdan.
Abi bana bir tane ayarlasana.
X-Drive bize bir iki tane. Ne kadar güzel çekiyor lan.
Bana da koltuk kırılmak üzere.
Bir Torium bir de Atlas mı neydi böyle kanatlı bir şey vardı.
Bana fark etmez. Bana tabure versin, X lira versin yeter.
Bana fark eder, en pahalısından olsun.
Onları bir yollarsanız.
Bak kendiles abim dedi. Arkadaşlar burada herkes var. Yani bak arkada her yıla bağırarak giren adam var mesela. Oğlum adam 25. yaş gibi lan. 25. yaşı buldum. Ya zaten ikimiz de yakışıklı adamız.
Peki aynen öyle bu arada. Etkinlik nasıl gidiyor sence?
Etkinlik bilemiyorum yani gürültülü ama yapacak bir şey yok.
Okul okumak istemişti.
Gerizekalı düştü. Ya bak şey sordular demin. Sevgiline nasıl hitap edersin?
Yüreğine taş bastı.
Steve, baba neredesin ya? Abi geçen öldüm, bütün envanterim gitti, ne olacak?
Elmas lazım, elmas.
Bana versene bir tane. Bir tür. Arkadaşlar like atmayın kafası.
Oğlum ben de elmas gibiyim ya, beni kaz. Like atmayanın kafasını böyle kazıyor.
Bu adama abone olun abi. Bu adama abone olun.
Adam adam.
Beğenin, paylaşın abi.
Like atmayanın kafasını kazar.
Eyvallah Steve. Çak. Steve adamdır.
Ama dokunamıyorum.
Abi önümde ama dokunamıyorum. Ağla biraz. Oğlum acındırsak seni gireriz.
Hadi yapalım.
Hadi yürü. Baba ne haber?
Evet.
Beni öldürmeyeceksin değil mi?
Öldürmeyeceğim.
Ha tamam. Adamsın sen. Abi fotoğraf çekilebilir miyiz?
Hayır.
Kaç yaşındasın?
Evet burada. Değil mi kanka?
Vlogda tam olarak ne konuşacağımı bilmiyorum ama 2 haftaya sen eleştirini devam et sen.
Ben de ne konuşacağım bilmiyorum. Hani birden açtı. Pelin'le de öyle oldu biliyor musun? Eleştiri.
Senin gözlerin yeşilmiş lan.
Lens mi lan o?
Ama yakışıyor değil mi?
Kanka tuhaf duruyor. <laughs> Ben geldim gözüne bakalım. Diyorum oğlum bu çocuk kim? Arkadaşlar yarın bir gün küsersek büyük ihtimal bana eleştiri videosu çekecek.
2 güne falan, 2 hafta. 2 hafta.
Abi 2 hafta sonra reklam var ya.
Tamam, 2 hafta, 3 hafta.
Heyecanlı. <laughs> Peki Yonas Mers eleştiri gelir mi?
Ne abi?
Yonas Mers eleştiri.
Gelir abi. Hak etti, hak etti, hak etti artık, hak etti.
Gelirmiş. Hak etti. Bozdu. Bozdu. Benim selam. Fotoğraf çekilelim mi?
Selam. Tabii ki de.
Benim videomu da alıyorum.
Aa, tabii ki de alın.
Abone ol der misin?
Abone olun. Niye olmuyorsun?
Teşekkür ederim.
Hem de bedava.
<laughs> Teşekkür ederim. Arkadaşlar ünlüler kaynıyor. Mesela Bican MS. Bican selam ver abi. Yeni çok tatlı bu arada Bican'ın. Ama çok utangaç. Burada Berkin Reis. Arkada Order'ı görüyoruz.
Açım.
Burada Kendeles. Gerçek adı Kendall'mış.
Arkada da biri var.
Bu kim? Merhaba.
Tanımıyor musun?
Hayır.
Ben ünlü değilim zaten. Ayıp ettin oğlum adama bu arada.
Tanımıyorum oğlum kim? Kim o? Kim o abi? Ben oradan tanımıyorum. Arkadaşlar Pinti Panda'nın yanına gideceğiz ama utanıyoruz.
Yok, utanmıyoruz aslında.
Oğlum Pikuin'le çekinmedim ben bu arada. Ama sohbet ediyor adam şu an ya. Uzaktan bakışıyoruz bu arada Tuna abiyle. Şu an uzaktan bakışıyoruz. Saçını düzeltiyor bu çocuk da ya. Yap hareketini. Yap hareketini. Abi benim iki diyeceğim var. Bir abone ol der misin?
Nereye abone oluyoruz?
Yonas Mers.
Yonas.
Mers.
Aa, direkt yazılıymış. Evet hanımlar beyler, o zaman bir Yonas Mers'e abone olur musunuz? Thank you very much. Buradan da cümleten selamlar.
Olmazsa ne yapıyoruz abi?
Ya bana da olsun.
Olmazlarsa size bir adres bildireceğiz. Biraz tenhada ama endişelenmeyin.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Konuşacağız yani sadece. O kadar.
Tuna abi söyledi.
Abi seninle bir anım var. 2018 GIST'ti yüksek ihtimalle.
Hı hı.
Fortnite standındayız. Arkamda dayımla sohbet ettin sen yarım saat. Ben fotoğraf istedim senden, umursamadın orada.
Harbi mi diyorsun? Kardeşim kusura bakmayacaksın ya. Dayın acaba ne
Bugüne kısmetmiş.
Bugüne kısmetmiş harbiden.
Neyse evet, bugüne kısmet bir şey. Bugün de dayın kıskansın kardeşim.
Abi bizde de şöyle oldu. Sen Didim'de Mavişehir'e geldin.
Hayır.
Ben yanına gelememiştim.
Harbi o gün de bayağı bir toplanmıştık.
O zamanlar çok küçüktüm.
20-25 kişi. Ya mesela o konuda Didim'i çok özledim.
Evet.
İnşallah böyle şey. Şimdi gelemiyoruz 4-5 senedir ama Didim'e bir şekilde gelsem gene Mavişehir'deyim diye bağıracağım.
Hı hı. Vallahi abi gelmeni bekleriz ya.
Oralarda mısın hala?
Ben Didim'in YouTuber'ıyım abi. Didim'de tek ünlü benim.
Çok şanslı adamsın lan.
<laughs> Abi çok kral adamsın. Gerçekten çok kral adamsın.
Didim'i de çok seviyorum. Benim yerime de tadını çıkar yani.
Sağ ol abi, çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
<laughs> Gel lan. Birader ters ters bakmayın bak. Bu ne?
Soğanlar selamlar.
Kafamı dön oğlum. Böyle yapman lazım. Ha. Spider-Man'le kapıştık.
Derken Eskişehir'e taşınacaktın, vazgeçti.
Gel poz ver.
Aşkından dolayı. Şaka yapıyorsun.
Nereye gösteriyorsun?
Yani aşkından dolayı İstanbul'u terk etmedin. Malatya'da yaşıyordun, İstanbul'a geldin, Eskişehir'e gidecektin, gitmedin ama papatya.
Ayıp oluyor. Ben daha Deadpool'da Spider-Man'de izlemem abi. Sage oynayacağım ama Deadpool'u izlemeyeceğim.
Ama bunlar ne ya?
Böyle bir şey mi var ya?
Deadpool almış. Kalkmış.
Orada müzik var. Ben SDA. Böyle yorum falan işte TP
Ben bunları tanımıyorum.
Oğlum bu kim?
Twitch'te Valorant yayınları yapıyorum.
Duydu Yasuo dedi ya.
Var mı?
4 bu arada Yasuo.
Var. Nasıl yok?
Nasıl yok? Nasıl yok? Göt oldunuz.
Evo.
Sarp Solakoğlu göt oldu.
Ya abi nasıl yok ya? Nasıl yok abi?
Sen de göt oldun. Ben de Yasuo dedim. Ben de göt oldum.
Direkt oradan kopya çekebilirsin direkt.
Witcher 3, 3'te biri. Ne var lan başka? Başka ne var oğlum?
Takım danışsın. Sen de.
LoL'ün hikayesi mi var?
Hem de nasıl var ama?
Var bu arada. Oğlum hayvan gibi hikayesi var.
LoL falan.
LoL çıkmaz ya. Ama oyun hikayeli değil.
Oyun hikayeli. O hikayeli oyundur bence.
Hikayeli oyun. O zaman şey.
Abi hikayeli oyun ne var ki?
Zula Zula Zula.
<laughs> Zula abi. <laughs> Zula çıkarsa burada var terk ederim ben. İstanbul'u terk ederim.
Terk edeceğiz zaten yarın. Ne hava yapıyorsun?
Sen neye boş yapıyorsun?
Ben yoruldum, ben gideyim ya.
Kardeş sen ne boş? Abi sen de ben beraber gideceğiz, gidemezsin. <laughs> Sen kim oldun kanka?
Evet.
Tamam.
Tamam. Fikir alışverişi oldu mu? Kim?
Assassin's Creed.
Abi çıkar. Çıkabilir bak söylüyorum.
Assassin's Creed var mı? Bu arada yok.
Abi.
Çıkmaz dedim.
Evet.
Çıkmaz. Metro bu arada. Metro mu? Metro diyorum.
Çok popüler.
Abi dünyada bakmışlardır belki.
Resident Evil.
Abi çıkabilir ya.
Resident Evil var mı?
Yok abi. Olmaz abi.
Çıkmaz mı?
Resident Evil.
Çıkmaz dedim abi. Bak adam ne kadar mutlu.
Söyleyeceğim bu arada iPhone'un için çok güzel görünüyor. 14 Levent lazım lazım. iPhone 14.
Ben sarılacağım. iPhone'u bu adam sayesinde aldım. Bir de o seçelim. <laughs> Hocam İstanbul'da senden çok var.
Hepsini ülkesine yolladık.
Türkçe de öğrenmiş ya. Bunlar da ülkesine
Sadece zenginler burada.
İyiydi. Efendim? Skeç. Sen bunu hiç beni tanımadın mı?
Abi ben nasıl tanımadım? Benim 1 milyon takipçim var ya.
Oğlum Enes Batur'un videolarını çıkıyor çocuk. Enes Batur'un kuzeni bu. Baba çok kırılmasın gel. Görüşürüz kanka. Oğlum bu çocuk çok tatlı ya. Kanal açalım sana. Lan ben sıkamadım ya gitti. Bu adam benim götümü kesecek. Bak geçiyor arkadan.
S.A.
Götümü kesecek benim.
Merhaba.
Baba çok coolsun.
Çok coolsun.
<laughs> Arkadaşlar Deadpool'la münasebetim var. Dövelim mi? Günü batırırken Bican'la konuşuyorduk ve bugün iki röportajımız oldu Bican, ne düşünüyorsun?
Arkadaşlar çok acıktık, yemeğe gidiyoruz. Konuşacak mecalim kalmadı.
Yakında bu arada 100 bin oluyor. Abone olmayı unutmayın Bican'a da.
Bicanemez.
100 bin partisi yapıyoruz.
Yapalım mı lan harbi?
Gelecek sene ama.
Evler de yakın. Seneye yapalım.
Tamamdır. Çok yorgunum ya. Çok yorgunum. Babalar firar, saat 200 milyar.
Çok kalabalık, çok. Evim evim güzel evim arkadaşlar. Gerçekten İstanbul'dan dönünce, daha doğrusu İstanbul'a gidince kıymetini bir kez daha anladım. Hani Aydın'a girdiğim andan beri diyorum ki burası benim yuvam. <laughs> O yuva hissini aldım yani. Çok yorgunum şu an. Toplamda şu ana kadar 3,5 saat İstanbul'a gittiğim gün uyudum. Bir saate yakında 10 saatlik otobüste uyuyabildim anca. Sürekli dur kalk duraklar bilmem neler onlar bunlar. Evet, biraz yorucuydu. Otobüs daha yorucuydu ama olsun ya. Güzeldi güzeldi. Güzel bir yolculuktu. Çok eğlendim ve umarım siz de eğlenmişsinizdir. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Belki GameX'e de 2023'ün GIST'ine de gidebilirim. Gidersem de size yine böyle güzel vloglar çıkaracağımı düşünüyorum. Makarnam da olmuş. O yüzden hoşçakalın. Bay bay. Gelin öpeyim.